Paylaşacak. Kolay gelsin Sultan Akdoğan. Operasyonun detaylarını senden dinleyelim.
İçişleri Bakanlığı açıkladı. Teröristlere yönelik mücadele amansız devam ediyor ve son terörist yok edilinceye kadar da bu mücadeleden taviz verilmeyecek. Geçtiğimiz hafta Bingöl kırsalında Yıldırım altı operasyonu, Kara Cehennem ismi verilmişti. O operasyona da Yıldırım altı operasyonu başlamıştı. Bugün yapılan açıklamada da Diyarbakır Lice'de Yıldırım yedi operasyonun başladığı duyuruldu. Geçtiğimiz hafta başlayan Yıldırım altı operasyonda yedi yüz personel katılıyordu. Bugünkü operasyonun sayısındaki katılımın da oldukça dev bir katılım olduğunu söyleyelim. bin dört yüz doksan beş personelin görev aldığı bir operasyon başlatıldı. Narko terör operasyonu, bunun altını çizmekte de fayda var. Kimler var o operasyonda? Jandarma komandolar, jandarma özel harekat, polis özel harekat, güvenlik korucularından oluşan tam yüz operasyonel tim operasyonda görev alıyor. bin dört yüz doksan beş personel şu an bölgede. Bölge oldukça kritik bir yer, zira teröristlerin yuvalandığı dağlık bir alandan oluşuyor. Oldukça engebeli ve zorlu bir bölge. Ee, bu yüzden buradaki operasyon oldukça titiz bir şekilde yürütüldüğünün de altını çizelim. Geçtiğimiz hafta Yıldırım altı operasyonu başlamıştı dedik. İçişleri Bakanlığı bugün yaptığı açıklamada bugüne kadar süren bu altı operasyonun bilançosunu da açıkladı. Hemen onları da söyleyelim. Yıldırım altı operasyonu kapsamında bugüne değin otuz bir terörist etkisiz hale getirildi. kırk sekiz mağara, sığınak ve depo imha edildi. Teröristlere ait çok sayıda mühimmat, gıda ve yaşam malzemesinin de ele geçirildiğinin altı çizildi. Şunu da söyleyelim, İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada oldukça dikkat çeken bir de cümle var. Yıldırım operasyonları halkın desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla sürmektedir dedi. Bugün yapılan açıklamada da Diyarbakır kırsalında Yıldırım yedi operasyonu başlatıldı. yüz operasyonel tim katılıyor. Bir kez daha altını çizelim. bin dört yüz doksan beş personelin, jandarma, polis ve korucuların el ele vererek gerçekleştirdiği bir operasyon ve operasyonda başarıyla devam ettiğinin altını çizelim. Bölgeden gelen son dakika sıcak bilgiler bu yöndeydi. Söz tekrar İstanbul'a bırakalım.
Teşekkürler Sultan Akdoğan. Kolay gelsin diyelim bizler de. Evet, operasyona ilişkin detayları aktarmayı sürdüreceğiz.